Selamlar arkadaşlar, bomba gibi bir içerikle karşınızdayım arkadaşlar. Bu videoda biliyorsunuz şöyle maç biletinde bakın kademeler var ve mesela ben bu çekiliş hesabımdayım. Premium hedefleri açtığım için benim yüz maça kadar tamamlamam lazım arkadaşlar, bütün ödülleri alabilmem adına. Dolayısıyla mesela şu an atıyorum ben elli yedinci maçtayım şimdi daha. on altı Mart'ta da bitiyor bunun süresi, yani on gün falan kaldı. Nasıl böyle tıkır tıkır ben buradan yüze ulaşacağım? Çok da zamanım da yok. Nasıl bunu yapabilirim diyorsanız arkadaşlar bu videoyu izleyebilirsiniz. Ben de şöyle bir düşünüyordum, tamam mı? Ya hani, e, yapay zekaya falan oynatıyorum ama hem şarj gidiyor sürekli ekran açık kaldığından dolayı, işte sürekli işte devre bittiğinde tekrar ikinci devreyi başlatman lazım. Maç bittiğinde tekrar ikinci maçı başlatman lazım. Sürekli hani uğraşman gerekiyor. Ben de dedim hani bir oturayım. Bir oturuşta ben bunu acaba şöyle atıyorum bir on beş yirmi maç ya da işte on on beş maç ilerletebilir miyim diye düşündüm. Ve aklıma çok güzel bir fikir geldi arkadaşlar. Şimdi şöyle ana menüye gidiyorum arkadaşlar. Ev tuşuna basıyorum. Şimdi ana menüye geldiğimde bakın arkadaşlar görevler kısmına gideceğim. Tamam mı? Şurada görevlerden bu hedefler kısmına gideceğim. Bu Neymar'ın resminin bulunduğu hedef kısmına ve daha sonra yine Neymar'ın resminin bulunduğu bu altı yüz milyon indirme kampanyasının olduğu yere gideceğim. Bakın şu burada bir etkinlik daha var, bir hedef kısmı daha vardı en üstte. Ben onu tamamladım. Bu ikinci kısımsa arkadaşlar yine Neymar'la işte altı gol atma hedefi var. Bu kısma arkadaşlar dokunduğumuzda meydan oku diyor. Meydan okuya basarsak arkadaşlar bizi böyle bir etkinlik kapısına doğru gönderiyor. Gir diyorum. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenip kanalıma abone olarak da bana destek olabilirsiniz. Hepinize de şimdiden teşekkür ediyorum. Videoya devam edelim. Şimdiki arkadaşlar bu git dediğimde bakın ilk gol atan siz olun diye burada iki tane etkinlik var. Ne alaka Sait abi? Bu hani nasıl benim işime yarayacak? Burada arkadaşlar ilk gol atan siz olun diyor ya. Siz buraya herhangi bir kadroyla girin. Hatta mesela bu, ben şöyle biraz daha düşük bir kadro seçeyim, tamam mı? İspanya kadromu seçeyim. Buradaki oyuncular da seviye atlamış olsun hem de. Bu arada bizim yeni menajerimiz vardı değil mi? Şöyle menajeri bir alalım Zeislerimizi. Boşuna mı dört yüz altmış kağıt bastık? Şimdi burada arkadaşlar yapacağımız şey şu, bakın. Şimdi maça git diyorum, tamam mı? Herhangi bir kadroyla gidebilirsiniz. Ben bu oyuncular biraz daha gelişsin diye seviye atlasınlar diye. Yani maçtan sonra seviye atlıyor ya. Bu kadroyla gideceğim.
Ana kadronuza gidebilirsiniz ya da siz de benim gibi yapabilirsiniz. Maça git diyorum. Şimdi rakip bir gelsin. Bu yapay zekaya karşı değil arkadaşlar. Kullanıcı maçı. Yani online bir maç olacak. Evet hocam, rakibimiz bulundu. Şöyle iki bin yedi yüz çok yüksek bir takım gücü var rakibin. Gayet güzel bir rakip. Ama bizim rakiple falan filan da işimiz yok. Kadromuzu ayarlamakla da işimiz yok. Biz direkt maça gidiyoruz. Siz kemerlerinizi bağlayın arkadaşlar. Bana bırakın kendinizi. Maça git dedim. Bu arada şu an amacım yani hani ne yapıyorsun falan filan diyenler çıkmasın. Amacım etkinliği tamamlamak değil. Benim amacım maç biletinde nasıl kolay ilerlerim bunu göstermek. Şimdi rakip karşılaşmaya başlayacak. Rakip karşılaşmaya başladığında arkadaşlar salın. Rakip atsın. Tamam, şöyle uzun top geldi. Salacağım. Pedri ver pasını kanka, çok güzelsin. Tamam, şöyle rakibin alması için bir pozisyon oluşturma ama rakip alamadı. Okey. Şimdi top bana geçti arkadaşlar. Ben kendi kaleme gol atacağım. Atamadım kendi kaleme. Rakip aldı. Hay anasını ya. Biraz uzadı. Böyle uzatmamak lazım. Benim gibi beceriksiz olmayın. Direkt kalecinize dönüp kendi kalenize gol atın arkadaşlar. Şimdi rakibe salasım da yok çünkü gol sevinci falan yapıyorlar. Bayağı da uzun sürüyor buranın gol sevinci. Bu etkinliğin. O yüzden ben kendi kaleme atmaya çalışacağım şöyle. Ay atamadım ya. Bak bu kez olacak. Tamam, şöyle kendi kaleme attım arkadaşlar. Şimdiki rakip atsaydı gol sevinci falan yapardı. Kendi kalenize atınca böyle hızlıca geçebiliyorsunuz. Şu an maç bitti arkadaşlar. Bakın. Hemen uygulamalı olarak gösteriyorum arkadaşlar. Şu an yenildiniz ama oyuncularınız ilerleme kaydetti. Ve maç biletinde elli yedinci maçtan elli sekize geldik. Bu şekilde arkadaşlar yani otuz saniyede falan bir maç bitirerek, hani otuz kırk saniyede atıyorum rakip arasa dakikada bir maç mesela bitirerek, e, ben devam edeceğim, hani videoyu sonlandıracağım ama mesela dakikada bir maç bir maç bir maç bayağı ilerlersiniz yani diye düşünüyorum. Ben bunu uygulayacağım şu an dediğim gibi. O yüzden size de böyle bir bilgilendirmek istedim. Umarım hoşunuza gider. Umarım işinize de yarar arkadaşlar. Evet, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Destekleriniz benim için çok önemli. Herkese iyi günler diliyorum. Bu arada kandiliniz mübarek olsun. Bugün Berat Kandili. Hayırlı kandiller herkese. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.